Ama bugün lider diyoruz, yönetici değil. Ne fark var?
Hı hı.
Çünkü o kutuda adınız yine yazıyor olacak bir. Diplomanız ve zaman harcamanız da gerekiyor, deneyiminiz de olacak, o da iki. Ama bir şey daha gerekiyor. Liderlik dediğiniz şey yönettiğiniz insanlara, ekiplerin duygularını anlamak, korkularını, beklentilerini, umutlarını kavramak, müşterinizin, tedarikçinizin, bayinizin korkularını, umutlarını, beklentilerini anlamak. Yani bir duygudaşlık gerekiyor. Liderlik öyle sadece bir hiyerarşik otorite değil. Onun için hani askerdeki yüzbaşılara, albaylara lider demiyoruz değil mi? Lider dediğimiz insan çünkü sadece o hotsot yaptırım gücüne sahip olmasıyla değil, aynı zamanda duygudaşlığıyla ekip yönetmek, yönetişim denen şey böyle bir şey. Dolayısıyla o gençler de demek ki işe girdim ve dokuzdan beşe çalışacaksın, şöyle yapacaksın, günde sadece on birde sigara molası, üçte çay molası. Böyle bir yapı mümkün değil ki bu sadece gençler için değil, artık kimse için mümkün değil. Şimdi o zaman gençlerin o duygularını, algılarını, beklentilerini, umutlarını, korkularını kavramak ve onlara ekip liderliği yapmanız gerekiyor. Ki onlar da size inansın ve sizinle beraber o süreci ortaklaşa yaşasınlar veya inisiyatif alsınlar veya sorumluluk alsınlar. Ama siz sadece yeni işe aldığınız ama management trainee deyin ama genç deyin, adını nereden koyacaksanız koyun. Ama yeni aldığınız insanları sadece askere alınan insanlara emir eri gibi emrettiğiniz her şeyi yapmaları ve sizin kurum kültürü dediğiniz şeyi onların beyinlerine zikretmeyi, zikretmeyi anlatıyorsanız burada yanılıyorsunuz. Gençlerin ya da yeni katılımcı insanların, insan kaynakları politikalarına dahil olan yeni insanların gerçekten bu süreçlere ortak olmasını sağlamanız lazım. Ortak olmalarını, o sürecin bir paydaşı, yoldaşı olmalarını sağlamanın yolu onların maharetlerini geliştirmek kadar onların duygularını anlamak diye de bir boyutu var. Onların duygularını kavramak ve duygudaşlık yapmak, liderlik yapmak diye bir boyutu var meselenin. Dolayısıyla bunu yapmıyorsunuz ve sonra dönüp diyorsunuz ki ya üç yılda bu insanlar müdür olmak istiyor. O sizin yanlış tanımınızdan, yani müdür olmak istiyor falan değil.
<chuckles>
Yani ben bu, bu sayıyı, veriyi her yerde tekrarlayıp duruyorum. Gençlerin yüzde elli beşi mutlu olarak çalışacağı işten önce iş güvencesi bekliyor. Genel müdür olmayı falan değil. İş güvencesi bekliyor. Şimdi orada gelip o şirkette, o yapıda, o markada keyfiyet olduğunu gördükçe, deneyimledikçe, burada kurallar yazılı evet ama hani bu benim lehime olan kurallara değil, benim işten atılmama dönük kurallar çok yazılı, belli, net.
Ama benim terfi etmem ya da gelecek şeyim, kariyer planım için ise hiçbir kural yazılı ve net değil. Niye? Çünkü o bir kapalı black box bir odada bir toplantıdan sonra işte insan kaynakları tebliğ edecek bana maaşımı ve yeni terfi derecemi. Ama işten atılmamın kuralları çok belli. Öyle değil mi? E şimdi dolayısıyla bu gençleri nasıl cezbedeceksiniz? Gençlerin duygularına, korkularına, umutlarına odaklanmadan, yani onlara liderlik etmeden ve onları sürecin içine kendi inisiyatifleriyle ve kendi arzularıyla ve bunu sağlamanın yolu onların da bir kere bu süreçten keyif almaları, haz almaları ve bir yandan da kendilerini maddi anlamıyla o işle ilişkili görmeleri. E, o ilişkiyi üretemiyorsanız gençlere kızmanın bir mantığı yok.
İşte bu burada aslında ilk söylediğin o yönetim kuruluna toplumsal marka olmak istiyorsan yönetim kuruluna işte tam bunu ifade eden bir genci veya birkaç tane genci alman lazım ki bunu gözlemleyebilesin.
Evet.
Aksi takdirde o üsttekiler bunu zaten çok rahat gözlemleyemiyorlar.